Kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte 9. sınıf Peygamber Efendimizin Hayatı dersi 1. dönem 2. yazılı sorularını beraber çözeceğiz. 1. sorudan başlayalım. Hazreti Hatice'nin İslam davetinin başlangıcındaki rolünü ve Hazreti Peygamber'e verdiği desteği kısaca açıklayınız. Şimdi arkadaşlar, İslam davetinin aldığı zamanlarda Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice Peygamber Efendimiz risaletini kabul eden kişidir. Ayrıca tebliğ faaliyetlerinde Müslümanlara uygulanan ambargo döneminde maddi ve manevi tüm varlığıyla Peygamber Efendimiz yanında durarak ona güvenli bir liman oluşturmuştur. Yazalım arkadaşlar. Müslümanlara uygulanan maddi ve manevi ambargolarda Peygamberimizin yanında durmuştur. Şunu da yazalım arkadaşlar. Hazreti Hatice Peygamberimizin risaletini kabul eden ilk kişidir. Kabul eden ilk kişidir. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Hazreti Peygamber ile Hazreti Hatice'nin evlilik sürecinde Meyrese isimli kölenin nasıl bir etkisi olmuştur? Şimdi Meyrese'nin nasıl bir etkisi olmuştu arkadaşlar? Hazreti Hatice Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kölesi Meyrese ile birlikte Şam'a ticari bir yolculuğa göndermiştir. Yolculuk dönüşünde Meyrese peygamberimizin güzel ahlakını, ticaretteki dürüstlüğünü Hazreti Hatice'ye anlatmıştır. Bu anlatılanlar Hazreti Hatice'nin peygamberimize olan güvenini, hayranlığını artırmış, onunla evlenmeye karar vermiştir. Yani ne olmuştur? Peygamber Efendimiz'i Meyrese ile Peygamber Efendimiz'i Meyrese ile Şam'a gönderiyor. Dönüşte Meyrese Peygamber Efendimizin güzel ahlakını Hazreti Hatice'ye anlatıyor. Etkilenen Hazreti Hatice evlenme kararı arıyor. Kararı alıyor. Üçüncü sorumuza geçelim. İslam tarihinde 620 yılına neden hüzün yılı denilmiştir? Bu yıl içerisinde yaşanan iki önemli olayı anlatınız. Şimdi arkadaşlar 620 yılında Ebu Talip ve Hazreti Hatice vefat ettiği için bu yıla hüzün yılı denilmiştir. Yazalım. Hazreti Ebu Talip ve Hazreti Hatice vefat ettiği için 620 yılına hüzün yılı denilmiştir. Dördüncü sorumuza geçelim. Hazreti Peygamber'in Mekke dışındaki kabilelere İslam'ı duyurmak için kullandığı yöntemler nelerdir? Şimdi Hazreti Peygamber İslam davetini daha geniş kitlelere ulaştırmak için arkadaşlar Mekke çevresinde kurulan panayırları ziyaret etmiş. Bu panayırların toplu halde bulunan insanlara Allah'ın birliği ve kendi risaleti anlatarak onları İslam'a davet etmiş. Ne diyoruz arkadaşlar? Mekke çevresinde kurulan, şu şekilde yazalım. Mekke çevresinde kurulan panayırları ziyaret etmiştir. Bu kurulan panayırlardan 3 tanesini yazalım arkadaşlar. Örnek olsun. Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz. Peygamber Efendimiz bu panayırlara giderek İslam'ı duyurmuştur arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçelim. Mekkeli müşriklerin Hazreti Peygamber'e davasına vazgeçmesi için sundukları teklifler karşısında Efendimizin verdiği o meşhur cevap nedir? Müşrikler Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip aracılığıyla bazı tekliflerde bulunmuşlar. Makam, mal, mülk gibi. Peygamber Efendimiz de arkadaşlar ne demişti onlara? Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler ben yine bu davadan vazgeçmem demişti. Yazalım. Güneşi sağ elime, ayı da sol elime Verseler ben yine de bu davadan vazgeçmem. Vazgeçmem demişti Peygamber Efendimiz. Altıncı sorumuza geçelim. Peygamber Efendimiz gençlik yıllarında Hilfül Fudul Erdemler Birliği adlı bir toplantıya katılmıştır. Topluluğa katılmıştır. Bu topluluğun kurulma amacı nedir ve Peygamber Efendimiz bu birliğe katılması onun hangi kişisel özelliğini yansıtır? Şimdi Hilfül Fudul neydi arkadaşlar? Mekke'ye dışarıdan gelen, güçsüz oldukları için haksızlığa uğrayan, malları gasp edilen insanların haklarını korumak amacıyla kurulmuş bir kuruluş. Topluluk. Yazalım şimdi Hilfül Fudul'u. Hilfül Fudul yazalım arkadaşlar. Neymiş? Mekke'ye dışarıdan gelen, Mekke'ye dışarıdan gelen, güçsüz oldukları için malları gasp edilen insanların haklarını korumak amacıyla kurulan topluluktu. Ne demiş bize soruda? Bu topluluğun kurulma amacı nedir? Peygamberimizin bu birliğe katılması onun hangi kişisel özelliğini yansıtır? Arkadaşlar Peygamber Efendimizin bu topluluğa katılması onun daha peygamberlik gelmeden önce de adalet önem verdiğini, zulme karşı olduğunu, mazlum yanında olduğunu, erdemli bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Yazalım arkadaşlar kısaca. Peygamberlik gelmeden de Peygamber Efendimizin adalete önem verdiği, zulme karşı durduğu, mazlumun yanında olduğu, yani kısaca erdemli kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Son sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Sınavda başarılar.